Estaizu billah, inneme sadakatu, şüphesiz sadakalar kimin içindir, nedir? Lil fukarai vel mesakin, fakirlere, miskinlere, yani fakir dilenmeye utanıyor, dilenmiyordur ama zor geçiniyordur. Miskin hiçbir şey yok ve dilenebilir, ona dilenmek de caizdir. Hiçbir şey yok çünkü. Belki fakir bugünlük yemeği var ama miskinin o şeysi de yok. Vel amiline aleyha, zekatı toplayan memurlar var. İslami devlette nasıl maliye memurları var, o zekat memurları da var. O da bununla çalıştıkları için onlara da verilir. Vel muellefeti kulubuhum, ve kalplerini ısındırılmak istenenler. Yani gayrimüslimdir ama bakıyorsun ki İslam'a biraz sıcak bakıyor. Biraz ısındırsak onun kalbi İslam'a gelecektir. Cehennemden kurtulacaktır. Şu dine bak ne kadar güzel. Dinde olmayan bile Allah'ı belki inkar eden, belki peygamberini, kitabını inkar eden, belki o anda kabul etmiyor ama İslam'a bir düşmanlık yapmıyor. Diyor ki bunun kalbi ısındırsak İslam'a gelebilir. Cehennem odunu olmasın, kurtulsun diye Mevla Teala diyor ki o zekattan, Müslümanların vermiş olduğu zekattan alın verin. Öyle bir dinimiz var elhamdülillah. Onlara da verebilirsiniz. Ve fir rikab, ve köledir, esirdir, mukatiptir. Yani efendisiyle anlaşma yapmıştır. Efendisi demiş ki bana bu kadar para getir seni azat edeyim, serbest bırakayım. O da ne yapıyor? Efendisinin işini yaptıktan sonra gidiyor, hani diyoruz ya ek iş yapıyor, mesai yapıyor, başka yerlerde çalışıyor, para topluyor, biriktirdi mi verecek efendisine, hür olacak, serbest olacak. Böyle olana da verin diyor, hemen bir an önce hürriyetine kavuşsunlar. Köle olmaktan çıksınlar. Onlara da vereceksiniz diyor. وَالْغَابِرِينَ ve borçlanmış olan Müslümanlar. İhtiyacından dolayı, bakın israf, konfor, günah, masiyet, savurganlık için değil de bir ihtiyacı için borçlanmış ama ödeyemiyor o borcunu. Vereceksiniz ki borcundan kurtulsun. 8 sınıf var burada arkadaşlar. 8 sınıf. Ve fî sebilillah, ve Allah yolunda olanlar. Cihada gidiyor, gazaya gidiyor Allah için çalışanlar, Allah yolunda olanlar. Ve ibnis sebil, ve yolda olanlar, yola çıkmış, parasını kaybetmiş ya da bitirmiş ya da gelmiş ticaret için iflas etmiş, bir şey olmuş vesaire kalmış. Hani bazen derler ya, evdeki hesap pazara uymuyor. Adam geldi burada bir şey yapacak, uymadı. Baktı ki memlekete dönecek parası bile kalmamış. Orada birkaç gün kalacak parası yok. O yolda kalmışlara da memleketine varacak kadar ona da yardım edeceğiz. Çünkü kitapta ne diyor biliyor musun? O bir tarafta adam kendi memleketinde zengin dahi olsa, Hatta hadis-i şerifte adam diyor ki geldi diyor, ata binmiş öyle bir asil at var ki altında atı bir servet. Geldi dedi ki ben yolda kaldım, sadaka çevirmeyin diyor, verin diyor, zekattan da verin. Çünkü memleketinden uzak, iflas etmiş veya o andaki bütün parayı çaldırmış, kaybetmiş. Yok, atı var ama onu şimdi çok ucuza verse, satsa şey nasıl gidecek? O da var. Zarar etmesin diye, böyle sıkıntıya girmesin diye o atı ne kadar ediyor demeyeceksin. Şimdi öyle diyor. O altındaki arabaya bak. Öyle değil yani. Faridaten minallah. Bu Allah-u Teala'dan bir farzdır bu. Zekatı vermek bu 8 sınıfa verilebilir. Bunu Allahu Teala bir farz olarak Müslümanlar üzerine 5 vakit namaz gibi farz yazmıştır bunlara. Bazılarına ağır geliyor. Vermek ağır geliyor. Sonra vallahu alimun hakim. Allahu Teala her şeyi en iyi bilendir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Böyle hüküm koyar ve bu hüküm de en isabetli bir hükümdür. En doğru olan bir karardır bu. Hüküm ve hikmet sahibidir. Mevla Teala İslami bir devlet olsa memurlar toplar. İslami olan o devlet topladığı zekatları kime, nerede harcayacağını bilir.